Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir hisse senedinin analiziyle birlikte oluyoruz. Arkadaşlar bugün Mavi hakkında değerlendirme yapmak istiyorum. Belki çok fazla izleyicisi olmaz ama Mavi'yi değerlendirmenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Piyasamızdaki uygun hisse senetlerinden biri. Bazı arkadaşlar uygun hisse senedi analizi istiyorlar. Hem onların isteklerine de cevap vermiş olurum. Arkadaşlar 6 aylık bilançosuna göre yıl sonu bilançosu iyiye gitti. Bir iyileşme süreci yaşadı. Zaten 6 aylık bilançosunda uzun vadeli yatırıma uygun bir hisse senediydi. Bu yıl sonu bilançosunda bu konuda daha belirginleşti. Eğer bilançosunu 2023 yılı içerisinde bozmazsa gelecekteki fiyat hedeflerine de ulaşabilir. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık karları da takip edeceğiz. Arkadaşlar hisse 100 lira seviyesindeyken şöyle göstereyim. Şunu kapatayım. 100 lira seviyesindeyken piyasanın bir hayli gerisinde kalmıştı. Ve iyi bir kağıt, hem iyi bir kağıt hem de piyasanın gerisinde kalıyor. Bu bir fırsat idi. Şuralar 100 lira ve altı ucuz, oldukça ucuz seviye idi. Bunu izah etmeye çalışacağım. Burada görüntü belki korkutabilir. Haftalık grafiği alıp baktığımda 25 liradan hisse yukarıya doğru 125 liranın da üzerine çıkıyor. Bu grafik arkadaşlar korkutabilir. En azından 100 liraya gerilediğinde fiyat korkutmuş olabilir. Burada aşağıya doğru bir hareket vardı. Bu psikolojiyi bozmuş olabilir. Bu önemli. Aylık grafikte de yine burada yükseliş negatif bir psikoloji yaratıyor olabilir. Ancak hisse ucuz arkadaşlar. Bu sebep dolayısıyla herhangi bir yerden alıp stop da yazılabilir, tutulabilir. Şimdi günlük grafiğe tekrar açıyorum. Line grafikte şu nokta dikkatimi çekti arkadaşlar. Şurayı yukarıya geçtiğinde şu düşen trendi bitirmiş oldu. Dolayısıyla şu an düşen trend bitti. Biz burada yukarıya doğru bir hareket izliyoruz. Ancak önümüzdeki birkaç gün, belki 3 gün 5 gün gerileme olabilir. Fiyat gerileyebilir. 110 liraya kadar olabilir. Her nereye kadarsa buradan tekrar yukarıya dönüş olursa yukarıya doğru hareketin devam etme ihtimali var.
Böyle gidebilir arkadaşlar. Şimdi hisseyle ilgili olarak ne dedik? Uzun soluklu bir yükseliş yaşamış geçmişte. Bunu görüyoruz. Ancak bundan sonra da yine uzun soluklu yeni bir yükseliş yaşayabilir. Böyle bir ihtimal var. İşte 3-5 günlük bir düzeltme reaksiyon yaşanırsa takip etmek lazım. Ben 100 liranın altına düşmesinin zor olacağını, imkansız diye bir şey yok. Ancak zor olacağını, düşerse de oldukça cazip olacağını söyleyebilirim. Fakat teknik olarak hisse senedi geri çekilecek olsa bile tekrar yukarıya yükselmek için fırsat kollayacaktır. Evet arkadaşlar, bazı aracı kurumlar hisseyi 165 lira civarında, kimisi 155, kimisi 165, 185 diyen var. Hedef fiyatlar koymuşlar. Bazı aracı kurumlar bunu model portföyüne koymuşlar hisseyi. Benim yaptığım değerlendirmede hisse gelecekteki fiyatı 200 lira olarak hedef fiyat söylüyorum. Arkadaşlar bu sebep dolayısıyla hisse oldukça temel olarak ucuz. Teknik olarak bundan sonra hisseyi yorumlayabiliriz. Sanırım 100 lira üzerinde kalacaktır. Yukarıya gidemese bile hisse burada belki birkaç ay kalsa dahi daha sonra spekülasyonun yukarıya doğru olacağını, ileride bu 130-140 seviyesinin üzerine çıkacağını söyleyebilirim. Beni yalancı çıkartacak tek faktör 2023 yılı içerisinde negatif bilançolar açıklaması olur. Bir noktaya tekrar değiniyorum. Geçtiğimiz yıl 6 aylık bilançodan sonra 9 aylık ve 12 aylık bilançolarda hisse daha verimli bir şirketin hissesi haline geldi. Bir nokta daha var. Şurada bilançoya bakalım arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken nokta öz kaynaklar. Öz kaynaklar 2 milyar 700 milyon lira. Öz kaynak karlılığı oldukça yüksek. %75 öz kaynak karlılığı var. Bu enflasyon, resmi enflasyon seviyesinde. Bu avantajı var. Şirkete konulan paralar karşısında enflasyon oranında bir getiri elde edilebiliyor. Dönen varlıklar 6 milyar 800 milyon lira seviyesinde. Bu kısa vadeli borçları karşılıyor. Kısa vadeli borçlar 5 milyar 443 milyon lira. Ancak borçların çoğunluğu kısa vadeli, uzun vadede bir şey yok. Yine de dönen varlıklara güveniyoruz. Buradan aşağıya doğru ilerlersek hasılat dikkatimi çekti arkadaşlar. 10 milyar 591 milyon lira hasılat burada verimliliği artırıyor. Oldukça iyi bir hasılat bu şirket için.
Esas faaliyet karı 2 milyar lira civarında. Burada bir miktar finansman gideri var. 638 milyon lira. Geliri de 300 milyon lira. Buradan yola çıkılarak esas faaliyet karında bir miktar azalma söz konusu. 1 milyar 703 milyon liraya düşüyor. Ayrıca vergi giderleri var. 243 milyon lira. Onu da çıkardığımızda 1 milyar 459 milyon lira esas faaliyet karı çıkıyor arkadaşlar. Burada kontrol gücü olmayan paylar da var. Sonuçta net kar 1 milyar 439 milyon lira. Şimdi bilanço olumlu dedik. Temel olarak daha yukarıları hedefliyor. 200 TL dedik. Olumsuz pek bir yön göremiyorum. Bunu kapatıyorum. Detaya baktığımızda orada da FK'sı 7.98. Piyasa değeri defter değeri 4,44. Bu biraz yüksek gibi gözüküyor. Ancak piyasa değeri EBITDA'sı düşük. Değerli arkadaşlar, sermayesi de bunun fazla yüksek değil. Hasılat güzel. Şimdi biraz da tekniğe bakalım. Hisse senedi şu 120 lira seviyesinin altına düşerek, evet arkadaşlar bir telefon geldi. Bu nedenle yarım kaldı analizim. Devam ediyorum. 120 lira aşağısına düştüğümüzde burada şuradaki satışın baskısı ile fiyat aşağıya yönünü çevirmiş oldu. Ve burada aşağıya doğru gelen bir trend, dalgalı bir trend gözlemledik. 100 lira seviyesinde dip yaptı. Sanıyorum burası dip olacaktır. Bundan sonra da geri gelişlerde destek olacaktır. 2 saatlik grafiğe bakıyorum. Burada yine net bir şekilde gözüküyor. Burayı aşağıya kırarak düşen bir trend izledi. Ve bazı kağıtlar geri gelmezken bu kağıt geri geldi. Bir miktar da satış yedi. Fakat yıl sonu bilançosu güzel geldiği için şurada yukarıya doğru bir hareket söz konusu oldu. 3 aylık bilançoyu biz henüz göremiyoruz fakat görebilenler vardır. Değerli arkadaşlar, şurada bir trend çizgisi var. Burayı yukarıya açtık. Bakıyorum kısa vadede şurada bir yukarıya doğru ani hareket olduğu için geri gelmesi, geriye doğru geliş beklemek normal olabilir. Zaten düşüşler de yükselişler de küçük dalgalar şeklinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu şekilde oluyor. Tekrar aylık grafiğe alıyorum. Evet, aylık grafikte şu zirvenin tekrar test edilme ihtimali var. Şurada bir çengel oluşmuş durumda. Şimdi teknik olarak yukarıya doğru şu zirveyi test edebilir. Ondan sonrasına bakarız. Aşağı gelirse 100 liranın altı oldukça ucuz seviyeler diyebilirim. Değerli arkadaşlar, bilanço bundan sonra da İyileşmeye devam edebilir fakat geçtiğimiz yıl 6 aylıkla yıl sonu arasındaki iyileşme, pozitif iyileşme aynı oranda devam etmeyebilir. Fakat mevcut durumu korusun, o da yeter. Ben bir sıkıntı görmüyorum. Portföylerde bir miktar bulunabilecek bir hisse senedi. Geçmişte 25 lira seviyelerinde alanların açısından bakarsak mavi satılmaz arkadaşlar. Elinde 25 liralardan mavi bulunduranların 125 liralarda satması için bir neden yok. Hisse daha da yukarılara gidecektir büyük bir ihtimalle. Ancak önümüzde bir seçim belirsizliği var. Seçim sonrasında faizler ne olacak, döviz ne olacak gibi sorular var. Bu belirsizlik genel borsamızı olumsuz etkileyebilir. Bu borsa negatife döndüğü zaman bir sene, 1,5 sene negatif olarak gidebiliyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim, ne olursa olsun enflasyonist bir yönetim biçimi ülkemizde devam ettirilecek. Değerli arkadaşlar, sistem enflasyonist finansman modelidir. Hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak. Verimlilik olmayacak. Büyümeler hep nominal olacak. Gerçek büyüme olmayacak. Çünkü verimlilik istenmiyor. İşte bu ortamda mavi gibi verimli, öz varlık karlılığı yüksek kağıtlar prim yapacak. Bu konuda sizleri uyarıyorum. Evet değerli arkadaşlar, hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.